Merhabalar, İsmim Abdüssamed Uz. Karabük Üniversitesi İktisat İdari Bilimler Fakültesi İşletme Anabilim Dalı Doktora öğrencisiyim. Yine Karabük Üniversitesi İktisat ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Abdullah KARAKAYA Hocam ile birlikte yapmış olduğumuz Emniyet Teşkilatı'nda Sosyal Medya Kullanımı Instagram Örneği başlıklı çalışmayı sizlere arz edeceğim. Yapmış olduğumuz çalışmamız Emniyet Teşkilatı'nın Instagram hesabı paylaşımlarına yönelik bir içerik analizi araştırmasıdır. Çalışmamız Emniyet Teşkilatı'nın resmi Instagram hesabından yapılan paylaşımları ile sınırlıdır. Araştırmada yöntem olarak içerik analizi yöntemi kullanılmıştır. Araştırmanın evreni Emniyet Teşkilatı'nın 20 Şubat 2016 tarihinde ilk paylaşımını yaptığı resmi Instagram hesabı oluşturmaktadır. Bu tercihte Instagram'ın Türkiye'de en fazla kullanılan sosyal paylaşım ağı olması ve platformun Emniyet Teşkilatı tarafından aktif bir şekilde kullanılıyor olması etkili olmuştur. Araştırma verileri hesaptan 20 Şubat 2016 ve 20 Şubat 2021 tarihinde toplam 5 yıllık süreyi kapsayan ve 1903 paylaşımdan elde edilmiştir. Çalışmada adı geçen hesaptan yapılan paylaşımların içeriğini ölçmeye yönelik analiz kategorileri belirlenmiştir. Bu analiz kategorileri birincisi suç olay bilgisi, ikincisi kurumsal bilgi, üçüncüsü toplum destekli polislik aktiviteleri, dördüncüsü bilgilendirici paylaşımlar, beşincisi kutlamalar ve taziyelerle ilgili paylaşımlar, altıncısı şehitlerimiz ve gazilerimiz ile ilgili paylaşımlardır. Sosyal medya Web 1 teknolojisinden Web 2 teknolojisine geçişin neticesinde ortaya çıkmış ve kullanıcıları aktif içerik oluşturucuları haline getirmiştir.
Kullanıcıların yer ve zaman sınırlaması olmaksızın etkileşimde bulunmasına, birbirleriyle bilgi, fikir ve görüşlerini paylaşmasına, oluşturulan içerikleri diğer kullanıcılara ulaştırılmasına imkan sağlayan online araçları ifade etmektedir. Burada kullanıcıların bir yandan gerçek zaman içerisinde aynı anda aktif olabilirken, bir yandan da zaman sınırlaması olmaksızın birbirinden bağımsız eylemlerde bulunabilmektedirler. Sosyal medya, dünyanın farklı yerlerinde yaşayan insanların birbirleriyle iletişim kurup bunu geliştirebilmesine imkan sağlamaktadır. Sağladığı söz konusu imkanlar nedeniyle sosyal medya, insanların yoğun ilgisini çekmekte ve gündelik yaşamda önemli bir yer işgal etmektedir. İnsanlar hemen her alanlarında sosyal medya uygulamalarına başvurmakta ve kurum ve kuruluşlar içinde vazgeçilmez bir iletişim aracı haline gelmektedir. Kurumların bulunduğu çevrede yer edinebilmesi, gelişimini sürdürebilmesi ve paydaşlarıyla uyum içerisinde olabilmesi sağlıklı bir iletişimle mümkündür. Bilgi ve iletişim teknolojilerindeki hızlı ilerlemeyle birlikte kurumlar bu iletişimin teminini sosyal medya üzerinden gerçekleştirilmektedir. Çünkü sosyal medya kurumlara hedef kitlesiyle samimi ve interaktif bir iletişim kurma imkanı sunmaktadır. Bu yönü itibariyle sosyal medya her geçen gün popülaritesini artırmakta ve kurumları mutlaka yer alması gereken bir merkez haline gelmektedir. Kurumların pek çok faaliyetini yürütmede sosyal medyayı etkin olarak kullandığı görülmektedir. Sosyal medya araçları kurumlara birçok avantaj sunmaktadır. Halkın yoğun ve aktif katılım sağladığı sanal platformlar, kurumların hedef kitlelerine kolaylıkla ulaşmalarını, kurumsal mesaj ve faaliyetlerini onlara aktarmalarını, halktan geri bildirim almalarını sağlamaktadır. Kurumlara kamuoyunda tartışılan konuları az maliyetle ve pratik bir şekilde takip etmesi için fırsat sunmaktadır. Bununla birlikte kurumların sosyal medya kullanımı, halkın kamu işlerine aktif katılımını, kamu hizmetlerinin yürütülmesinde halk ile yakın bir işbirliği ve devlet faaliyetlerinin şeffaflığını da artırmaktadır. Sosyal medya, kurumlar için halka birincil kaynaktan doğru bilgiyi ulaştırma, halkın güvenini kazanma ve yapılan faaliyetlerin halk tarafından doğru bir şekilde değerlendirilmesini sağlama açısından işlevsel olmaktadır. Ancak sosyal medyanın söz konusu kazançları sağlamasının kurumların halka karşı açık ve dürüst olmasıyla mümkün olduğu da bilinmektedir. Bu nedenle kurumların sosyal medya hesaplarını etkin şekilde yönetmesi, bilgileri manipüle etmeden paylaşması, kamuoyuyla açık ve zamanında iletişim kurması, halkın öneri ve şikayetlerini dikkate alması gerekmektedir.
Sosyal medya, geniş kitlelere hızlı ve ücretsiz olarak ulaşma imkanı sunması, toplulukları harekete geçirmede ve yönlendirmede etkin bir araç olması sebebiyle polis teşkilatları da sosyal medya platformlarını kullanmaya başlamıştır. Bilginin en önemli güç olduğu günümüzde vatandaşla etkin bir iletişim kurmak polis birimleri için çok önemlidir. Dünyadaki birçok polis birimi Facebook, Twitter, Instagram gibi sosyal medya araçlarını etkin bir şekilde kullanmaktadır. Vatandaş ile polisin doğrudan iletişim kurmasını sağlayan sosyal medya platformlarının son yıllarda polis teşkilatları tarafından kullanımında artış olduğunu söylemek mümkündür. Sosyal medya platformları polis teşkilatları tarafından vatandaşla olan iletişimin geliştirilmesinde, vatandaş polis dayanışmasının artırılmasında önemli fırsatlar sunmaktadır. Sosyal medyanın polis tarafından iyi planlanmış bir stratejiyle kullanılması, polisin vatandaş nazarında saygınlığını artırmasına neden olacaktır. Polis birimleri sosyal medyayı vatandaşı bilgilendirmenin yanında suç ve suçlularla mücadele etmek amacıyla istihbarat toplama, güvenlik ile alakalı gerçek zamanlı bilgi paylaşımı, birimler arasında bilgi paylaşımı ve vatandaş polis dayanışmasının internet üzerinden uygulanması gibi konularda kullanmaktadır. Sosyal medya kullanımı polis birimlerinin etkinlik ve verimliliğini artırmada etkili olmaktadır. Bu nedenle polis birimlerinin sosyal medyaya uyum sağlaması, bu sanal ortam içerisinde yer alması ve hesaplarını etkin bir şekilde kullanması önemli hale gelmektedir. Sosyal medya, polisin itibarını ve erişilebilirliğini artırmada, halk ile iletişimde bulunarak halkın katılımını sağlamada, toplumu etkileyen sorunların üstesinden gelmede, polis birimlerinin hizmetleri hakkında halktan geri dönüş almada bir kanal vazifesi görmektedir. Yapmış olduğumuz çalışmanın bulgularına değinecek olursak, Emniyet Teşkilatı'nın Instagram hesabından yapılan paylaşımların sayısı zaman içerisinde artış göstermektedir. Özellikle 2018 yılında paylaşım sayısı sistemli bir şekilde artmaktadır. 2020 yılına gelindiğinde paylaşım sayısı 600'ün üzerine çıkmıştır. Bu durum Emniyet Teşkilatı'nın zaman içerisinde sosyal medyayı daha etkin bir şekilde kullanmaya başladığı şeklinde söylenebilmektedir. Paylaşımların içeriği açısından bakıldığında 2016'dan 2020'ye kadarki sürede yapılan paylaşımların sayısında en fazla artış sırasıyla bilgilendirici paylaşımlar, toplum destekli polislik aktiviteleri ve suç olay bilgisi içeriklerinde olmuştur. Bununla birlikte genel toplamda ve tüm yıllarda en fazla paylaşımın kurumsal bilgi içerikli yapıldığı görülmektedir.
Bunu bilgilendirici paylaşımlar, kutlama taziye mesajları ve toplum destekli polislik aktiviteleri ile ilgili paylaşımlar takip etmektedir. Instagram hesabında suç olay bilgisi ile şehit ve gazilere yönelik paylaşımlara diğer kategorilere göre daha az yer verilmektedir. Dolayısıyla Emniyet Teşkilatı sosyal medya hesabını, kurum tanıtımını yapma, trafik kuralları, yol durumu, halk sağlığı, şiddet, engellilik gibi konularda halkı bilgilendirme ve farkındalık yaratma, toplum destekli polislik aktiviteleri ve vatandaş polis dayanışmasını görünür kılma gibi amaçlarla kullanmaktadır. Instagram hesabından yapılan paylaşımlar içerisinde suç olay bilgisine yönelik içerikler takipçilerden en fazla beğeni almaktadır. En fazla yorum da bu tür paylaşımlara yapılmaktadır. Ancak Emniyet Teşkilatı'nın sosyal medya hesabında buna yönelik paylaşımlara daha az yer verildiği görülmektedir. En az beğeni alan kurumsal bilgi ile ilgili paylaşımlar ise toplam paylaşımların %41'ini oluşturmaktadır. Başarılı operasyonlar, suçluların yakalanması ile ilgili paylaşımlar, polisin halkın güven ortamında yaşaması için çalıştığı, görevinin başında olduğu mesajını vermektedir. Halkın en fazla beğeniyi bu tür paylaşımlara yapması ise polisin bu çabasını takdir ettiğini göstermektedir. Bu açıdan Emniyet Teşkilatı'nın sosyal medya hesaplarında bu tür paylaşımlara daha fazla yer vermesinin gerektiği düşünülmektedir. En fazla beğeni alan ikinci içerik, toplum destekli polislik aktiviteleri, üçüncü içerik bilgilendirici nitelikteki paylaşımlardır. Toplum destekli polislik aktiviteleri ve polis vatandaş dayanışmasına yönelik paylaşımlar, suç olay bilgisi paylaşımlarından sonra en fazla yorum alan içeriği de oluşturmaktadır. Polisin vatandaşın yanında olduğunu, ondan desteğini esirgemediğini ve olası suç mağduriyetini önlemek amacıyla halkı bilgilendirdiğini gösteren paylaşımlar takipçiler tarafından beğenilmektedir. Bu paylaşımlara olumlu nitelikte yorumlar yapılmaktadır. Ayrıca genel olarak takipçilerin %55'inin 5 yıllık süre içerisinde yapılan paylaşımlarla beğeni ya da yorum aracılığıyla etkileşimde bulunduğu görülmektedir. Buna göre polisin Instagram hesabında yaptığı paylaşımlarla takipçilerin yarısından fazlasını etkilediği söylenebilmektedir. Vatandaşlar sosyal medyayı bir suçu ya da suçluyu ifşa eden bir video ya da görüntüyle karşılaştığında konu hakkında işlem başlatılmasını sağlamak ve seslerini yetkili organlara duyurmak amacıyla da kullanmaktadır. Onlar konu ile ilgili hashtag oluşturmakta ve buradan Emniyet Teşkilatı'nın Instagram hesabını Etiketleyerek paylaşımlarda bulunmaktadır. Suçlunun gözaltına alınıp alınmadığını takip etmekte ve süreç hakkında paylaşımlar yapmaya da devam etmektedir. Bu durum, vatandaşın suçluların yakalanmasında polis ile işbirliği yapmaya istekli olduğunu göstermektedir. Bu bağlamda Emniyet Teşkilatı'nın sosyal medyayı suç ve suçluyla mücadelede vatandaşın katkı sağlamasını teşvik edecek ve birlikte kolektif bir çalışma sergileyecek şekilde kullanmasının faydalı olacağı düşünülmektedir. Emniyet Teşkilatı'nın kendi bünyesinde uygulanabilir bir sosyal medya yönetmeliği oluşturması, uzman personellerden oluşan bir birim kurularak sosyal medyanın daha aktif ve etkin şekilde kullanımının sağlanması, suç ve suçluyla mücadelede vatandaşın katılımını ve işbirliğini geliştirmeye yönelik çalışmalar yapması önerilmektedir. Beni dinlediğiniz için ve bu imkanı sunduğu için değerli dergi yönetimine çok teşekkür ederim.